17 Nisan 2022 tarihinde Irak kuzeyinde başlatılan Pençe-Kilit Operasyonu başarıyla devam etmektedir. Bu zamana kadar 289 terörist etkisiz hale getirilmiştir. Operasyonda 330 sığınak ve mağara tespit edilip imha edilmiştir. Tespit edilen mağara ve sığınaklarda çok sayıda silah, mühimmat ve yaşam malzemesi ele geçirilmiştir. Ele geçirilen silahlar: 21 adet AT-4 tank savar güdümlü füzesi, 3 adet AT-5 tank savar güdümlü füzesi, 1 adet SA-16 güdümlü füze, 5 adet bomba atar, 8 adet MK-19 bomba atar, 52 adet Bixi Zagros keskin nişancı tüfeği, 55 adet RPG-7 roket atar, 3 adet Lav tank savar roketi, 30 adet Doçka uçak tüfek, 19 top, 1 adet SPG-9 geri tepmesiz top, 1 adet çok namlulu roket atar, 31 adet Kanas keskin nişancı tüfeği, 1 adet Kanada menşeli Kadex keskin nişancı tüfeği, 180 adet Kalaşnikov piyade tüfeği, 40 adet M16 piyade tüfeği, 3 adet av tüfeği. Ele geçirilen mühimmatlar: 30 adet 203-105 mm obüs mühimmatı, 31 adet 120 mm havan mühimmatı, 456 adet 82-81 mm havan mühimmatı, 305 adet 60 mm havan mühimmatı, 1080 adet RPG-7 roket atar mühimmatı, 536 adet bomba atar mühimmatı, 1757 adet el bombası, 1372 adet el yapımı patlayıcı, 65.937 adet Doçka uçaksavar makineli tüfek mühimmatı, 81.086 adet Bixi makineli tüfek mühimmatı, 110.018 adet Kalaşnikov piyade tüfeği mühimmatı, 48.329 adet M16 piyade tüfeği mühimmatı. Ele geçirilen teçhizatlar: 18 adet sabit telsiz, 47 adet el telsizi, 24 adet dürbün, 30 adet termal dürbün, 19 adet kamera PTZ kamera, 13 adet GoPro kamera, 50 adet jeneratör, 104 adet oksijen tüpü. Ele geçirilen yaşam malzemeleri: 38.864 kilogram kuru bakliyat, 14.435 kilogram un, 3831 kilogram makarna, 3151 kilogram şeker, 3107 kilogram çay, 2229 kilogram peynir, 1202 kilogram zeytin, 2210 litre yağ, 1391 kilogram salça, 899 kilogram tuz, 275 adet tüp ve 1500 litre akaryakıt ele geçirilmiştir.